Biu.
Bir.
Evet şimdi.
Bir.
Şimal.
Evet, başlıyoruz.
Nesi bu?
Şimal, sen bana yardım et, tamam mı?
Ha.
Şunu tut. Al şunu tut.
Hangisi?
Sağ mı sol mu?
Sağ mı sol mu?
Hangisi, hangisi, hangisi?
Hadi.
<laughs> Şimal, hani yardım etmiyorsun?
Ha? Hangisi? Hangisi?
<laughs> Sağ.
Tamam.
<laughs> Ne, ne seçtim? Ne seçtim?
Bekle. Görürsün.
<laughs> Bekle görürsün diyor ya. Neydi? Gömlek mi, ceket mi, pantolon mu?
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Hmm. Şimal ne tarafta?
Şimal benden tarafta.
Ee, kim tutuyor? Sen mi tutuyorsun ikisini de?
Ya hadi ya. Seç birini ya.
Niye ya? Dur. Allah Allah. Şimal'in elinde yok mu şu an?
Hayır. Benim elimde var.
<laughs> Elleyebiliyor muyum? Sol. <laughs>
İyi, bunu kaçırdı. Bunu daha komik olurdu ama. Tamamdır.
Seçtiklerimi ayır, karışmasın.
Biliyorum, ayırdım.
Giyeceğim yani sonunda onları.
Ayırdım. Bu mu bu mu?
Şimal tutsun birini de.
Tamam, bu mu bu mu?
Ee, sağ. Ne seçtim?
Ya söylemem ya.
<laughs> Niye ya?
Bu mu bu mu?
Şimal ne var ablanın elinde?
Ya bu mu bu mu?
Şimal ablanın elinde ne var?
Şimal söyleme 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 söyleme.
<laughs> Söyle annem, söyle, ne var?
Söyleme söyleme.
Babamın kıyafetleri.
Babanın kıyafetleri var. Hmm.
Hadi.
Yine sağ. <laughs>
Tamam. Şimdi sol olarak geliyorum. Şimal deminki ayakkabı.
Ne seçtim Şimal?
Ne?
Ne seçtim aşkım?
Bunu seçtim.
<laughs> Bunu görmüyorum ki.
Hangisi?
Hangisi? Sağ mı, sol mu, sağ?
<laughs> Hangisi?
Şuna çık bakayım.
Sol olsun bu sefer.
Tamam. <laughs> Bekle, bir bırak. Neyse, tamam. Açabilirsin kom.
Bitti mi?
Hı hı.
Hepsi bitti mi?
Evet, aç aç.
Açıyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. <laughs> O ne ya?
Hangisi?
<laughs>
Hangisi? Hangisi?
Bu hepsi erkek kıyafeti çıkmış.
Hangisi?
Bir tek ayakkabı benim ayakkabı yalnız. Hepsi, hepsi, hepsi babanın kıyafetleri onlar.
Hadi giy gel, hadi giy gel, hadi giy gel, hadi giy gel. Arkadaşlar anneme giyip geleceksin şimdi, çok komik olacak. Bay bay. Arkadaşlar annem bunları giyecek.
Dur anne.
Bakın ufaktan şey vereyim size. Bakın. Bunu giyecek.
Ayakkabı olarak da o çıktı.
Evet. Normalde şunu tutacaktım arkadaşlar ama de, de, tutmadım.
Çıkın.
Tamam. Babanın ceketiyle. Bu da neyi?
Evet, aynen.
Gömleği.
Hadi.
Bunları giyip geleceğim şimdi.
Hadi. Arkadaşlar şimdi annem giysin, o zaman görüşürüz.
Ama ayak...
Bay bay.
Gel gel gel.
Da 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 dam. <laughs> Şey var. Babanın kıyafetleri. Ama var ya, pantolon çok bol. Belimden düşüp duruyor. <laughs> Nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Şimal.
Aa.
Ayakkabılarımı göster. Ayakkabılarımı. Bakın arkadaşlar.
Gel hadi. Gelin hadi.
Hmm.
Hadi gelin. Hadi gelin.
O zaman görüşürüz.
Ben babanızım, ben ne dersem o olur.
Ben sizin babam.
<laughs> Ama bundan sonra böyle.
Hadi bakalım. Hadi.
Bak hani çok sıcak ama şunu çıkartayım da.
Tamam. Klimalı odadayız ama.
Vallahi. Vallahi yandım. Şunu çıkaralım en azından. Değil mi annem?
Anne gözünü kapa, Şimal şey bandanayı vermiyor çünkü.
Şimal. Hadi ver aşkım bana bunu.
Hadi bakalım.
Hadi ver bebeğim.
Hayır.
Arkama saklayayım da görmesin ne yapacağımı.
Şununla bağlayayım o zaman.
Tamam.
Vermiyor çünkü. Sen bağlasana.
Bir dakika anne.
Babanın kıyafetleri de bir şey değil mi? Çok bol ha. Şunun beline bakar mısınız? Beli düşecek neredeyse.
Tamam. Hazır mıyız?
Evet. Babanın kıyafetlerini çıkarmadan tekrar kombin seçmeye devam.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Tak, bak hele bu ceket güzel oldu mu bana?
<laughs> Ya sağ mı sol mu?
<laughs>
Ben bir şeyler yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Bir şeyler yiyeceğim ben de.
Tamam.
Acıktın mı yani?
Hadi bakalım.
Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Sağ.
Hangisi?
<laughs> Sağ.
Hangisi?
Sağ.
Bu mu?
Bu.
Ha.
<laughs> Ne seçtim?
Hayır göstermem. Çok güzel bir şey yapacağım sana. Aşırı derecede.
Gerçekten.
Ee, tamam. Bu mu bu mu aşkım?
Hissediyorum.
<laughs>
Hissediyorum şu an. <laughs> Sol, sol.
Bu mu?
He.
Ay çok güzel olacak.
<laughs>
Tamamdır şimdi. Bu mu bu mu?
Sağ mı sol mu? Bir şey dedin sanki. <laughs> Hmm. Tamam. Bu.
Tamam. Tamam. Bekle.
Hadi. Hmm. Elleyebiliyor muyuz?
Hayır ya.
Hı hı. Bu. Elledim çünkü. <laughs> Benim gömleğime benziyordu.
Tamam. Bir dakika.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Topuklu ayakkabılar da, yani topuklu değil de e, benim ayakkabım da bu ta, babanın kıyafetlerinin altına çok güzel durmadı mı?
Hadi.
Hmm.
Dokunma.
Sağ sağ.
Tamamdır, açabilirsin canım benim.
Seçtik mi hepsini?
Evet.
Şimdi onları mı giyeceğim?
Evet.
Bunları çıkartıp da.
Evet.
Ya dursaydım biraz bunların içinde.
<laughs> Hadi ya.
<laughs>
Arkadaşlar bu sefer göstermeyeceğim, sürpriz olsun ne giyeceği.
Ya bari biraz duraydım şunların içinde biraz.
<laughs> Annem de meraklı.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Ama yakışmadı mı?
Giysin de göstersin.
Baksana, çekil hele bir. Of, çok.
<laughs> Ya bir git ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, annem şimdi üstünü giyiniyor. Bakalım, izliyoruz.
Kapıyı kapatayım mı?
Çok komik olacak ya. ŞİMAL.
Ben çişim var.
Gösterme diyor. <laughs>
Bu sefer benim çişim var.
Evet, annem bekliyoruz. O zaman annem gelince görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, Şimal'e bakın. Evet, hazır mıyız? Bam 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 bam. Ver bakayım Akto. Gel.
Geliyorum. <laughs> Nasıl oldu?
Vay canına.
Ya sen bak hele bir şey söyleyeceğim. <laughs>
<laughs>
Yalnız terliklerim. Ay şöyle yapayım. Güzel mi?
Of, çok güzelsiniz hanımefendi.
Ay. Şimdi Şimal Hanım, gelin içeriye geçelim. Nasıl oldu kombinim? Ama şu çok sıcak.
Çok güzel.
Yaktı beni. Babanınki mi güzel oldu, bu mu güzel oldu?
Mükemmel.
Ben babanınkini daha çok beğendim, bir şey diyeyim mi?
Bu da, bu daha güzel oldu. <laughs> Bu daha güzel oldu.
Ben babanınkini daha çok beğendim. Keşke onun içinden çıkmasaydım. Bilmiyorum niye kendimi çok şey hissettim onun içinde. Rahat hissettim.
Evet arkadaşlar. Ayakkabılarımız yakıyor.
Ayakkabılarım. Bakın.
Evet. <laughs>
Güzel oldu mu?
Evet.
<laughs> Şimal nasıl oldum? Şimal de. Hı?
<laughs>
<laughs>
Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ne diyorduk?
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
O yemek yeme derdinde arkadaşlar. Görüşürüz.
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 Öptük.